Al bakalım kardeşim, malum yerimiz dar. Tut bakalım.
Ne yapıyorsun Bahattin? Bu ne? Yemekte ben mi varım?
Senin uyanmanı bekleyeceksek ooo. Burası an itibariyle benim yemek masam kanka. Anladın? İstersen bir parçası olursun, istemiyorsan kalkar gidersin. Seçim senin. Ben çaya bakıyorum. Ben bakarım Serkan'ım, sen rahatsız olma. Ben bakarım.
Hmm, bak bakalım.
Günaydın.
Günaydın.
Of var ya, insanın evi yatağı gibisi yok ya. Sabaha kadar mışıl mışıl uyumuşum böyle, kemiklerim falan dinlenmiş yani.
Tövbe tövbe.
Ne oldu? Hayrola, sen böyle bir uyuyamamış gibisin sanki ha?
Bir şey yok kardeşim. Ben sabahları genelde böyle uyanıyorum.
Hmm. Bahattin, jambon var mı jambon?
Ya sen ne kadar gevrek bir adam çıktın Alp ya. Serkan bu ne anlatıyor oğlum? Ne varsa sofrada masada işte her şey. Allah Allah ya.
Alize ne yapıyordur acaba şu an? Kesin kendine çok güzel bir kahvaltı hazırlamıştır. Kendi kendine benim yokluğumun onu etkilemediğini kanıtlamaya çalışıyordur bak kesin.
Hmm. Ay, çok da güzel yapmışım ya. Şöyle. Ay canım kendim ya. Vallahi ben her şeyin en iyisine layığım. Vallahi bekarlık sultanlıkmış ya. Bundan sonra Alize Sultan devrinde kahvaltı yatakta edilecek. Hı. Yani bu tamirci de iyi çocuk falan ama bu hayattan keyif almasını hiç bilmiyor, hiç. Şu an benim yatakta kahvaltı ettiğimi görseydi kesin delirirdi. Delir tamirci. Serkan? Ay, ay ben bu sefer gerçekten bittim ya. Serkan bu sefer gerçekten delirecek. Ha nedir bu benim senden çektiğim ya? Ben sana yatakta kahvaltı yapılmaz demiştim Alize. Ay, ne olacak gıcık işte. Bir keyif yapalım dedik. Burnumuzdan geldi.
Bu. Kızım. Ya biraz abartmadın mı böyle tepsi tepsi börekler?
Ne güzel işte baba. Bak bu yaptığımda pırasalı sıcak sıcak. Hadi başlayın hadi. Hadi.
Sen işe gitmeyecek misin?
Bir işim olsaydı giderdim tabii ama benim artık bütün işim gücüm bu ev.
İstifa mı ettin yoksa?
Zirvede bıraktım diyelim. Ee, hadi daha hiçbir şey yememişsiniz aşk olsun.
Hangisinden başlayalım abla? Seçmekte zorlanıyoruz.
Yo, ben zorlanmıyorum. Bana bak patates yok. Hadi git yap.
Kamikaze geliyor. Keziban ağzını aç. Maşallah.
Yuh dedeme bak be. Uçak oyununu bile savaşa uyarlamayı başardı.
Beğendiniz mi? Yapayım mı daha?
Ya, şey... <clears throat> Ha! Sen ne yap biliyor musun kızım? E şimdi, şimdi bunları topla, sen doğru bunları pastaneye götür, bayatlamasın. Bunları orada bir sat. Oo, paraya para demezsin. Değil mi?
Ya, ya. Değil mi? Vallahi köşeyi dönersin kızım.
Ben o köşeyi, o işi bıraktığımda döndüm zaten anneciğim. O pastanenin hiçbir köşesinden geçmek yok bundan sonra. Hı? Konu kapanmıştı.
Yok yok. Kapatma kızım hemen konuyu niye kapatıyorsun? Bence sen bir kere daha böyle enine boyuna düşün kızım ha.
Düşünecek bir şey yok babacığım. Hem ben evimi özledim. Eski günlerdeki gibi temizlik, çamaşır, bulaşık, ütü falan.
Aman kızım. Yani biliyorsun ki teknoloji çok ilerledi. Artık bunları hep elektrikli ev aletleri yapıyor, değil mi? Sana ya. Gerek yok ki.
Aman, aman amma kafa ütülediniz ya. Ayol Serap'tan hala robot mu var? Bırakın kız kendini hangi ev işine programlamak istiyorsa programlasın. Mesela ben şimdi onu çay doldurma programına aldım. Hadi doldur.
Bence hala geç değil kızım.
Artık çok geç baba.
Aşkım şu ekmeği uzatır mısın bana? Karıcığım. Sinem.
Hı.
Ne oldu daldın gittin hayırdır?
Ekmek mi istemiştim? Hey, ah.
Yandın mı ha? Acıdı mı elin?
Hayır hayır. İyiyim iyiyim.
Ha?
Herkes emekli olur. Ne bileyim böyle amatör olarak balıkçılık falan yapar, sudoku çözer. Abim Neron olmayı seçti. Madden ve manen herkesi ateşe veriyor.
Sen ne anlatıyorsun güzel kardeşim?
Sen eskiden de böyleydin değil mi? Doğru, unutmuşum. Ne zaman canın sıkılsa yakar yıkar geçerdin. Çok affedersin. Gerçekten unutmuşum.
Yakma yıkma konusunu açmayalım istersen. Sen zararlı çıkarsın.
Yo, açalım abi.
Aç.
Açalım açalım. Bakalım kim zararlı kim karlı çıkıyormuş. Hadi gel.
Nurettin ne olur.
Aman neyse ya. Sabah sabah sinirimi daha fazla bozamayacağım. Ben pastaneye gidiyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Saklambaç oynadığımız yere gel. Beni sobelemen için bir saatin var.
Ben de alışverişe çıkıyorum.
Sen ne kalktın şimdi böyle apar topar kahvaltını bitirseydin?
Apar topar değil hayatım. Hazır Esma çıkarken ben de çıkayım işte.
Ee ben ne yapacağım evde bütün gün tek başıma ha?
Canın ne istiyorsa onu yap. Emekliliğin hayalini kuran sen değil miydin? Bak işte bütün gün senin. Ne istiyorsan onu yap.
Oh be, bu sabah en sonunda beni mutlu edecek bir cümle duydum. Haklısın hayatım, sen git ben de emekliliğime odaklanayım biraz. Hadi güle güle.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz bir tanem. Görüşürüz. İşte bu. Harika. Vay be.
Başka bir...
Dünya dönüyor ama benim etrafım.